Man, I be that pretty motherfucker, man.
Sadece otur ve sus, beni dinle. Palavra anlatma, gördüm gözümle. Nereye kadar devam edeceksin? Doğru bildiğim halde yalan söylemeye. Sana çok inanmıştım, yanılmışım. Hep ben kendimi kandırmışım. Yazık ettim geçen onca zamana. Vakit bile kalmıyor avutulmaya. Hassas noktamı bilen kişi bilerek dokundu o bir dişe. Niyeti zarar vermek miydi ya da kasten mi yaptı sanki bu işi? Emin olsun çok ağırdı sözü, belki de boyamıştı onu kara gözü. Bir değil iki etti bu öngörü. Olmalı bence herkeste hoşgörü. Giden gitti ardına bakmadan, hiç sormadan ve soruşturmadan tutuldu öncelikle yaslar. Akılda kalan tek şey kızıl saçlar. Giden gitti ardına bakmadan, hiç sormadan ve soruşturmadan tutuldu öncelikle yaslar. Akılda kalan tek şey kızıl saçlar. Zamanla gider, geriye de döner. Umut bitince bu hayat söner. Hevesi kalmaz, şevki de kaçar. Zamanla bir şeyler insanı sarar. Boşluğa düşmek kötü bir his tabi. Yanında olmayınca tek bir kişi, kafayı yiyen insan senfonisi. Elbet bu da geçer, korkma baby'si. İmtihan süreci, tahammül testi. Kazanana ödül ve gümüşle tepsi. Çok bilen çok yanılır mecazisi. Hadi yap kıvır buna da bir telafi. Üretemez kafadan yeni bir kelime. Kelime haznesi dar görünümde. Üstüne gitme, bir köşede izle. Eğlence çıktı, sevin hadi sen de. Ya. Giden gitti ardına bakmadan, hiç sormadan ve soruşturmadan tutuldu öncelikle yaslar. Akılda kalan tek şey kızıl saçlar. Giden gitti ardına bakmadan, hiç sormadan ve soruşturmadan tutuldu öncelikle yaslar. Akılda kalan tek şey kızıl saçlar.